Bismillahirrahmanirrahim. İlem eyyühel aziz. Merayı tecavüz eden koyun sürüsünü çevirtmek için çobanın attığı taşlara musab olan bir koyun, lisan-ı haliyle biz çobanın emri altındayız. O bizden daha ziyade faidemizi düşünür. Madem onun rızası yoktur, dönelim diye kendisi döner, sürü de döner. Ey nefis! Sen o koyundan fazla asi ve dal değilsin. Kaderden sana atılan bir musibet taşına maruz kaldığın zaman, İnna lillahi ve inna ileyhi raciun söyle ve merci-i hakikiye dön. İmana gel, mükedder olma. O seni senden daha ziyade düşünür. İlem eyyühel aziz! Kalbin umuru dünyeviye ile kasten iştigal etmek için yaratılmış olmadığı şöylece izah edilebilir. Görüyoruz ki kalp hangi bir şeye el atarsa bütün kuvvetiyle, şiddetiyle o şeye bağlanır. Büyük bir ihtimam ile eline alır, kucaklar ve ebedi bir devamla onun ile beraber kalmak istiyor ve onun hakkında tam manasıyla fena olur ve en büyük ve en devamlı şeylerin peşindedir, talebindedir. Halbuki umuru dünyeviyeden herhangi bir emir olursa, kalbin istek ve amaline nazaran bir kıl kadardır. Demek kalp, ebedül abada müteveccih açılmış bir penceredir. Bu fani dünyaya razı değildir. İlem eyyühel aziz, Kur'an semadan nazil olmuştur ve onun nüzulüyle semavi bir maide ve bir sofrayı ilahiye de nazil olmuştur. Bu maide, tabakat-ı beşerin iştiha ve istifadelerine göre ayrılmış safhaları havidir. O maidenin sathında yüzünde bulunan ilk safha tabakayı avama aittir. Mesela, اَنَّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ كَانَتَا رَتْقًا فَفَتَقْنَاهُمَا ayeti kerimesi, beşerin birinci tabakasına şu manayı ifham ve ifade ediyor. Semavat, ayaz, bulutsuz, yağmuru yağdıracak bir kabiliyette olmadığı gibi, arz da kupkuru, nebatatı yetiştirecek bir şekilde değildir. Sonra ikisinin de yapışıklıklarını izale ve fetk ettik.
Birisinden sular inmeye, ötekisinden nebatat çıkmaya başladı. Mezkür ayetin ifade ettiği şu manaya delalet eden وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ ayeti kerimesidir. Çünkü hayvani ve nebati olan hayatları koruyan gıdalar ancak arz ve semavatın izdivacından tevellüt edebilir. Mezkür ayetin tabakayı avama ait safhasının arkasında şöyle bir safha da vardır ki, Nur-u Muhammediye'den aleyhissalatu vesselam yaratılan madde-i aciniyeden semavat ile şemsin o nurun macun ve hamurundan infisal ettirilmesine işarettir. Bu safhayı delaletiyle teyid eden "Evvelu mâ halakallahu nuri" olan hadis-i şerifidir. İkinci misal, "Efe'ayîne bil halqil evveli bel hum fî lebsin min halqin cedid" olan ayet-i kerimenin tabakayı avama ait safhasında şu mana vardır. Onlar daha acib olan birinci yaratılışlarını şehadetle tekrar ettikleri halde daha ehven, daha kolay ikinci yaratılışlarını uzak görüyorlar. Şu safhanın arkasında haşir ve neşrin pek kolay olduğunu tenvir eden büyük bir bürhan vardır. Ey haşir ve neşri inkar eden kafasız! Ömründe kaç defa cismini tebdil ediyorsun? Sabah ve akşam elbiseni değiştirdiğin gibi her senede bir defa tamamıyla cismini tebdil ve tecdid ediyorsun. Haberin var mıdır? Belki her senede, her günde cisminden bir kısım şeyler ölür, yerine emsali gelir. Bunu hiç düşünemiyorsun. Çünkü kafan boştur. Eğer düşünebilseydin, her vakit alemde binlerce numuneleri vuku'a gelen haşir ve neşri inkar etmezdin. Doktora git, kafanı tedavi ettir. İlem eyyühel aziz, nefsin belahet ve hamakatine bak ki, bir Rabbi Muhtar Hakim tarafından terbiye edildiğini ve o Rabbi Hakim'in memluk ve masnu'u olduğunu bildiğine ve bu temellük ve terbiyenin bütün efrat, enva, ecnasta cari olmakla meselenin bir kaide-i külliye şeklini aldığına ve bu feyzin şumullü olmakla bir nevi icma ve fiili bir tasdika mazhar olduğuna nazaran kanun ve düstur şeklinde olan hadiseye ve kesbi külliyet eden kaideye bakarak kanaat ve itminan etmesi lazım iken, bütün afakı cilvelendiren tecelliyat-ı esmayı, kendisi de o cilvelerde hissedar olduğu halde vasıtayı tesettür ve alameti ihmal sanıyor. Güya o nefsin fevkinde onun bütün ahvalini kontrol eden kimse yoktur. Ve kendisini yaptığı fiillerinde fiil içinde müstetir hu gibi görüyor. Tecelliyatın genişliğini imtinaa, büyüklüğünü ademe hamletmekle şeytanı bile yaptığı mugaletadan utandırıyor. İlem eyyühel aziz, nefis daima ızdıraplar, kalaklar içinde evhamdan kurtulup tevekküle yanaşmıyor. Hükmü kadere razı olmuyor. Halbuki şemsin tulu ve gurubu muayyen ve mukadder olduğu gibi, insanın da bu dünyada tulu ve gurubu ve sair mukadderatı kalemi kader ile cephesinde yazılıdır. İsterse başını taşa vursun ki o yazıları silsin. Fakat başı kırılır, yazılara bir şey olmaz ha. Ve illa muhakkak bilsin ki semavat ve arzın haricine kaçıp kurtulamayan insan, Halık-ı külli şeyin rububiyetine muhabbetle rızadade olmalıdır. İlem eyyühel aziz, bir şeyin sanii o şeyin içinde olursa aralarında tam bir münasebet lazımdır ve masnuatın adedince sanilerin çoğalması lazımdır. Bu ise muhaldir. Öyle ise sani, masnu içinde olamaz. Mesela matbaa ile teksir edilen bir kitap yine bir adamın kalemiyle yazılıyor. O kitabın nakışları, harfleri kendisinden sümbüllenmez. Katip de o kitabet sanatı içinde değildir ve illa intizamdan çıkar. Öyleyse masnu'un nakışları kendisinden değildir. Ancak kudret kalemiyle kaderin takdiri üzerine yazılıyor. İlem eyyühel aziz, aklın pek garip bir hali vardır. Öyle bir yed-i tula sahibidir ki, bazen kainatı ihata etmekle kucağına alıyor. Bazen daire-i imkandan çıkar, en yüksek dairelere müdahaleye çalışır. Bazen de bir katre suda boğulur, bir zerre içinde yok olur, bir kılda kaybolur.
Mahaza hangi şeyde fena ve kaybolursa bütün varlığı o şeye münhasır olduğunu bilir ve hangi bir noktaya girse bütün alemi beraberce götürmek isteğindedir. İlem eyyühel aziz, eğer dünyanın veya vücudun mülkiyeti, zilliyeti sende ise taahhüt, tahaffuz, korku külfetleriyle nimetlerden lezzet alamazsın, daima rahatsız olursun. Çünkü noksanları tedarik, mevcutları telef olmaktan muhafaza ile daima evham, korkular, meşakkatlere mahal olursun. Halbuki o nimetler Mün'im-i Kerim'in taahhüdü altındadır. Senin işin onun sofrayı ihsanından yiyip içmekle şükretmektir. Şükürde bir zahmet yoktur. Bilakis nimetin lezzetini arttırır. Çünkü şükür, nimette inamı görmek demektir. İnamı görmek, nimetin zevalinden hasıl olan elemi def eder. Zira nimet zail olduğunda, mün'im-i hakiki onun yerini boş bırakmaz, misliyle doldurur ve teceddüdünden lezzet alırsın. Evet, ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin olan ayet-i kerime, hamdin aynı lezzet olduğuna delalet eder. Çünkü hamd, inam şeceresini nimet semeresinde gösterir. Ve bu vesileyle zeval-i nimetin tasavvurundan hasıl olan elem zail olur. Çünkü şecerede çok semere vardır. Biri giderse ötekisi yerine gelir. Demek hamd aynı lezzettir. İlem eyyühel aziz, afaki malumat, yani hariçten, uzaklardan alınan malumat, evham ve vesveselerden hali olamıyor. Ama bizzat vicdani bir şuura mahal olan enfüsi ve dahili malumat ise evham ve ihtimallerden temizdir. Binaenaleyh merkezden muhite, dahilden harice bakmak lazımdır. İlem eyyühel aziz, küre-i arzı bir köy şekline sokan şu medeniyet-i sefihe ile gaflet perdesi pek kalınlaşmıştır. Tadili büyük bir himmete muhtaçtır. Ve keza beşeriyet ruhundan dünyaya nazır pek çok menfezler açmıştır. Bunların kapatılması ancak Allah'ın lütfuna mazhar olanlara müyesser olur.